Bulunduruyoruz.
Tamam, çek abi.
Öncelikle bezimiz küteri olacak.
Tamam.
Ekranı çizmeyecek. Ekran filmimiz ve bantlarımız.
Tamam, fazla uzatma, hadi yapıştır.
Cihazımızı alıyoruz.
Şey kanki, belki indirebilir cebe, bana dikkat edin ya. Ha, çalışmıyorum artık. <laughs>
12 ay mı?
Yani 12 olursa ne olur?
Ekranında toz kalmayacak şekilde temizliyoruz.
10
Tamam.
Aylık ödemen 207.
şeyde para çıkıyor mu?
181 lira fark
Gözle göremediğimiz tozları da yapışkanla
24 olursa ya da 15 16.
1.19
Alıyoruz.
alıyoruz.
kapatıp faizini düşürebiliyorsun.
24 yapsan ne öderim mesela sana?
Tamam.
4 ayda aylık ödeme 114 lira.
Sonra cihazımızı uygulayacağımız şekilde ayarlıyoruz.
Yani ana para ne oluyor?
Bir yazan kısımdan
Aslında çok iyiymiş.
Onu biraz aşağı indirirsen evet.
Ben 12 ay aldım 2700'e.
Direkt yapıştırıyor muyuz?
biraz kıvırıyoruz.
12 ayda 181 lira
Cihazın üzerine yerleştiriyoruz.
Bunların cezalı uygulamaları var.
Onların değil mi?
Sağa sola kaymamasına dikkat ediyoruz.
Yok, onlarınki finans bankası.
Köşelerden mi dikkat ediyoruz?
Tabii köşelerden, hoparlörün olduğu kısımdan ve tuşun olduğu kısımdan.
Düzenleye düzenleye çizgiye göre gidiyoruz yani.
Evet.
Elimde var şey var.
Yavaşça çekip son yapıştırmayı yapıyoruz.
Cahil Bana yok, ben kendime değil.
Şu anda birebir yaptınız Mehmet Bey.
Ben eşime aldım. Eşime aldım da bana sorduk ya yüzüğü çıkartıyor.
Üstündeki ikinci çekiyoruz. Silmeye bile gerek kalmıyor.
Bir şey yapalım.
Mükemmel bir işçilik.
Bana baksana, verirse alayım mı?
Sadece şurada balon kalmış.
Ha, yetişmez mi?
Şunu da temizlersek süper.
Evet.
Ha,
Sadece orada balon var. O da
Bu kadar basit.
ha, buradan anlaşılacak yani.
bezimizle
Bana
Evet.
lap libi lap libi lap lip lap.
olursa diyorsun yarın bakalım.
Yaparız.
Tamam.
Bir bakalım.